Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Dünyanın beklediği, Türkiye'nin beklediği seçimler dün gerçekleşti. Büyük bir heyecandan sonra seçim sonuçlarını gece yarısına doğru aldık. Neyin ne olduğu az çok meydana çıktı. Resmi rakamlar Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanmasa dahi, resmiyete bunlar dökülmese dahi bunlar artık ayan beyan açık durumda. Bütün her şey ortaya kondu. Halkımız ortaya koydu iradesini seçim sandığında siyasilere, politikacılara bildirdi, iletti. Bu yeni sistemine alışmamız biraz zor olacak. Sanki spor müsabakaları gibi geçiyor. Spor müsabakaları gibi geçtiği gibi biz alışık değiliz turnuva maçlarına, turnuva oyunlarına. Yeni seçim sistemi, Cumhurbaşkanlığını kastediyorum, turnuva maçı olarak hayatımıza girdi. Geçen seçimde bunu anlayamamıştık ama bu seçimde yavaş yavaş halkımız anlamaya başladı. Bizler anlamaya başladık ama siyasiler anlayamamış. Daha doğrusu muhalefet anlayamamış. Sonuçta bu seçim sistemini yapan bu işi en iyi bilendir. Onu da yapan Erdoğan'ın partisi, Erdoğan'ın kendisi olduğuna göre bunu en iyi anlayanın olduğunu bu seçimlerde anladık. Zaten bu ayan beyan da ortada, artık hiçbir şüpheye yer kalmadı. Herkes şimdi bu seçim sonuçlarını istediği gibi okuyacak, nalıncı keseri gibi kendine yontanlar da olacak. Ama aslında basit düşünmemiz lazım, kafa bulandırmamamız lazım. Kafaları bulandıracaklar, bunu bulandırmaya devam edecekler ama halkımız açık ve net şekilde bu oyunlara gelmiyor. Ben öyle görüyorum. Seçimler beklediğim gibi geçti. Elbette rakamlarda bunu göremedim. Tam olarak göremedim ama burada basit olarak düşünmek gerekirse her şey ayan beyan seçimden önce belliydi. Güçlü taraf Erdoğan'dı, zayıf taraf muhalefetti. Benim tahminime göre birinci turda Erdoğan geçebilirdi yüzde elliyi ama geçemedi. Bunlar, bu sonuçlar Erdoğan'ın güçsüz olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü en yakın rakibiyle Arasındaki fark çok fazla. Neredeyse yüzde beş bir fark var. Bu yüzde beş farkı muhalefet kapatabileceğini zannetmiyorum. Kapatsa dahi bu seçimlerin kazananı gene Cumhur İttifakı olacak bence. Neden? Çünkü Millet İttifakı Erdoğan'ı devirmeye yönelik kuruldu. Birlik oldular. Beş benzemez, on benzemez bir araya geldi. Bunda hiç yanlış bir şey yok. Hedefleriniz aynıysa birlik olabilirsiniz. Düşmanlıklar bitmesi lazım ama diğer bir düşmanlığa karşı diğer düşmanlıkları bitirmek doğru bir yol değil. Burası yanlış bence. Çünkü düşmanlıkları bitirmek için bu düşmanlıklar son verilir. Ama burada yeni düşmanlıkları, tohumları atıldığı için bunu ben tasvip etmedim. Etmiyorum da hala. Halkımız da tasvip etmiyor. Düşmanlıklarla hiçbir şey olmaz, hiçbir sonuca varamayız. Biraz önce de söylediğim gibi nalıncı keseri gibi herkes kendini yontacak bu sonuçlara. Ben açık, yalın bir şekilde, tarafsız bir şekilde kendimce ben nasıl değerlendiriyorum onu anlatmaya çalışacağım. Herkesin dediğim gibi değerlendirmesi farklı olabilir. Bu da benim bir değerlendirmem. Bu seçimlerin ilk turunu kaybeden numara olarak da Millet İttifakı, siyasi politik olarak da gene Millet İttifakı. Nereden bakarsanız bakın Millet İttifakı bu ilk turda yapılan seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybetmiş görünüyor. Parlamento seçimlerini kaybetmiş görünüyor. Numara olarak da aynı şekilde. Şimdi herkes ikinci tura odaklanıyor. Sinan Oğan sürpriz bir oy oranı yakalayarak iki ittifakın arasında kaldı. Paylaşılamayacak artık. Biliyorsunuz Muharrem İnce'yi alaverelerle dalaverelerle oyun dışı bıraktılar. Bunun ihalesi her ne kadar kendi üstüne atmaya çalışsa da Kılıçdaroğlu'na kaldı. O ekibe kaldı. İkinci turda nasıl bir taktik hazırladılar merakla bekliyoruz. Sinan Oğan'ın oylarını kim alırsa nasıl kazanır veya kazanır mı onu değerlendireceğim. Ama benim çıkış noktam Millet İttifakı her durumda da kaybediyor. Seçimleri, Cumhurbaşkanlığını kazansalar dahi kaybediyorlar. Sinan Oğan'ın beş nokta üç oy oranı var şimdiki rakamlara göre. O dahi Millet İttifakı'na yetmiyor. Onun yanına çekseler dahi Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanmalarına yetmiyor. Erdoğan'ın bu seçimleri kazanabilmesi için sıfır nokta altı neredeyse daha fazla oyu alması lazım birinci tura göre. Bunu da alabilmesi daha muhtemel görüyorum Millet İttifakı'na göre. Daha muhtemel, yani Sinan Oğan'ı yanlarını çekemeseler dahi Erdoğan'ın Erdoğan'a öyle ya da böyle şekilde bir yerden bu oylar gelir diye düşünmekteyim. Muharrem İnce'nin oylarını hiç kimse unutmasın. Bir de ikinci turda, birinci turda oy vermeyenler de belki oy vermeye gidecek ama birinci turda hayal kırıklığına uğrayanlar da oy vermeye gitmeyecek. Hangi kesimden olabilir bu? Bence en büyük muhtemel, artık nasıl motive edecekler seçmenleri bilemiyorum ama şu duruma göre Millet İttifakı'nın kendi seçmenini motive etmesi biraz zor görülüyor. Yani bu seçimleri onların kaybetmesi daha muhtemel görünüyor Cumhurbaşkanlığı seçimlerini. Kazansalar dahi kaybedenler onlar olacak dedim. Neden? Çünkü bu ittifak kurulurken Erdoğan'a karşı kuruldu. Sac ayaklarından bir tanesi oydu. Diğeri güçlendirilmiş parlamenter sistemi geri getireceğiz dendi. Bunun için çok büyük oylar almanız lazım. Neredeyse yüzde altmış oy almanız lazım. Bunu da alamadıkları için bu Cumhurbaşkanlığı seçimini kazansalar dahi parlamentoda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu Cumhur İttifakı elinde tutuyor. Yani Millet İttifakı'nın anayasayı değiştirme gibi bir olasılığı dahi yok. Önerileri dahi mecliste kabul edilmesi zor. Cumhur İttifakı istemedikten sonra. O yüzden sonuçlar ne olursa olsun Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı dahi olsa bu seçimi Millet İttifakı kaybetmiştir. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu seçilirse Kılıçdaroğlu sadece kendisini kişisel olarak politik hayatını kurtarır. Partisi bunun cezasını çeker ya da ittifak çeker. Cumhurbaşkanlığı seçilen Kılıçdaroğlu onurlu bir şekilde politik hayatına Cumhurbaşkanlığını bırakarak son verir. Böyle olunca da kendi itibarını kurtarmanın bir yolu açılmıştır diye düşünmekteyim. Açılır. Her koşulda C H P'de temizlik başlayacak. Sonuçlar ne olursa olsun iç karışıklıklar başlayacak C H P'de. Yüksek sesle konuşanlar çoğalacak. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde kendi partisine diğer partilerden ajan soktu. Milletvekilliği verdi onlara. Oy oranı belli olmayan partilere Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden hatırladığım kadarıyla kırk kadar bir milletvekilliği verdi. Bu partide güvensizliğe yol açtı. Zaten Kılıçdaroğlu'nun bütün politikaları benim takip ettiğim kadarıyla güvensizliğe dayalı politika inşa ediyor. Yalana dayalı, güvene dayalı değil.
Hükümetin, bu kurumların söylediklerini seçim akşamı dahi güvenmediklerini ayan beyan ilan ettiler. En yüksek sesle ilan ettiler. Kılıçdaroğlu da buna geldi, ilan etti. Partinin güçlü isimleri de Kılıçdaroğlu'na destek verdiler. Güvensizliğe dayalı politikayı halkımız sevmiyor. Ben sevmiyorum. Elbette güvensiz olabilirsiniz, güvenmeyebilirsiniz, yalan diyebilirsiniz ama her şeye yalan derseniz o doğruları kaçırırsınız. Bu defa her şeye yalan diyerek, güvenmeyerek söylenenlere, kurumlara, kurumların söylediklerine bu defa doğruları ıskalarsınız. Boşu boşuna ülkemizi gündemini işgal edersiniz. Boşu boşuna engel olursunuz. Basit güvensizlikleri, yanlışlıkları öne çıkararak bunun üzerine politika yapsalar yüzde elli en azından, eğer yüzde elli yalansa iktidarın veya kurumların yaptıkları, söyledikleri yüzde elli ülkemiz daha çok zaman kazanır, bir de güven kazanır muhalefete. Muhalefet her şeye yalan diyerek, iktidarın her dediğine yalan diyerek bir politika inşa ederse bu defa o yalanın altında kalırlar, o yalanların altında kalırlar ve nitekim de öyle oluyor. Burada Kılıçdaroğlu kendini kurtarmaya çalışacaktır. Dediğim gibi kendini Cumhurbaşkanı seçtirerek politik hayata itibarlı bir şekilde veda edecektir. Ama Kılıçdaroğlu C H P'ye çok büyük zarar verdi. Her ne kadar rakamlar bunun tersine söylese de rakamlara göre C H P'nin oy oranı hala aynı yıllardır ama o oy oranı milletvekilliği seçimlerine bakarak söylüyorum. İçine ajan soktuğu halde partinin gene aynı seviyede. Onları da çıkarırsanız belki de Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları düşmüş diyebilirsiniz veya aynı kalmış diyebilirsiniz. Rakamlarla elbette oy verenlerin aklını karıştıracaklardır. Ama basit düşünün, bu şekilde düşünün. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi kendi kişiliğiyle bu seçimlere girseydi aynı oyu zaten alabilecekti. Bunu nedense kamufle etme yoluna gittiler. İkinci turu geçmeyi başardılar ama başarı mıdır bu? Dediğim gibi bence başarı değildir. Erdoğan öyle ya da böyle bu seçimi kazanmaya daha yakın görünüyor. Her ne kadar dediğim gibi Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsa dahi topal ördek olacak. Sadece kendi itibarını kurtaracak. Başka hiçbir artısı yok. Millet İttifakı'na, daha doğrusu Kılıçdaroğlu'na yarayacak bu sonuç. O yüzden bütün seçmenler, onları destekleyen seçmenler hayal kırıklığına uğradılar. Anayasayı değiştiremeyeceklerini anladılar. Artık bu sistemle devam edeceğiz. İstesek de istemesek de bunu kabul etmek zorundalar. Zaten bu yüzden biz hep zaman kaybediyoruz. Bu referandum olduğunda bu iş bitmişti. Bunu fazla sürdürdüler. Yenilgiyi kabul etmediler. Aslında o zaman bu iş bitmişti. Türkiye'ye vakit kaybettirdiler. Seçmenlerine vakit kaybettirdiler. Boş umutlar verdiler. Aslında bu yeni sistemle devam etselerdi, buna göre hazırlık yapsalardı hem Türkiye kazanırdı hem de o ittifak seçimleri kaybetse dahi kazançlı çıkardı diye düşünmekteyim. Güven niye yok bilmiyorum. Ülkemizde bütün sistem güvensizlik üzerine kurulu. Kurumlarımız buna dahil, devletimiz buna dahil. Kişilere hiç güvenilmiyor. Kişilerin bildirimleri doğru kabul edilmiyor. Kişiler bildirimlerini yaptığında hepiniz de biliyorsunuz, dokuz on yerden abartarak söylüyorum, üç beş yerden bunu ispatlamasına yönelik evrak isteniyor. Bu güvensizlik bizim kılcal damarlarımıza kadar yerleşmiş durumda. Böyle olunca dediğim gibi yarısı yalan olsa dahi, yarısı gerçek olsa dahi hepsini yalan gerçek değil diye kabul ederek boşu boşuna ülkemiz vakit kaybediyor, vakit kaybettiriyorlar bu halkımıza yakışmayan politikacılar. Gençlere bir şey söylemek istiyorum. Gençler, bu şekilde basit düşünün, duygularınızla hareket etmeyin, icraatlara bakın, baharlara, içi somut olmayan, soyut olan sloganlara aldanmayın. Basit düşünün, oyunuzu ikinci turda öyle verin diye bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ben düşüncelerimi söyledim. Katılırsınız, katılmayabilirsiniz. O yüzden birbirimize düşman olmamıza hiç gerek yok. İfade özgürlüğü varsa ülkemizde birbirimizi hazmedebilmeliyiz. Zaten siyasiler, politikacılar toplumumuzu ikiye böldükleri için bu haldeyiz ve birbirimize güvenmiyoruz. Umarım ikinci tur seçimleri ülkemize hayırlı olur. Kim seçilirse seçilsin, bu güvensizliği bitirsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Yorumlarınızı ya da sorularınızı bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Sosyal medyada Ayşe teyzenizle, Faruk amcanızla ya da kankanızla paylaşın. Tekrar görüşelim diyorum. Esen kalın, hoşça kalın.